KÖROĞLU, MAHŞERİ VİCDANIN SESİ. Azerbaycan'dan İran'a, Erzurum'dan Silistre'ye kadar geniş bir coğrafyada efsaneleşmiş bir halk kahramanı. İsminin geçtiği her beldeyi yiğitlikle sulayan gümrah bir ırmak. Bu efsanelerden en yaygın olan anlatıya göre on beş ve on altıncı yüzyıllarda Bolu civarında yaşamış olan Köroğlu'nun asıl adı Ruşen Ali'dir. Ruşen Ali, Yusuf isminde bir seyisin oğludur. Bolu Bey'i bir gün iyi bir at bulmasını ister Yusuf'tan. Yusuf Baba arar ama bulamaz. Sonunda bir tay ilişir gözüne. Henüz küçük bir kar tanesidir. Yusuf Baba onun büyüdükçe dağlarda zapt edilmez bir çığ olacağını anlar. Anlar ama anlatamaz. Alıp beye götürdüğünde Bolu Bey'i, "Bula bula bu çelimsiz atı mı buldun?" der ve mil çektirerek kör eder Yusuf'un gözlerini. Yusuf, oğlu Ali ile birlikte köyüne döner fakat ahdından dönmez. Bu yavru atı hiç güneş görmeyen karanlık bir ahırda aydınlık bir bilgelik ile büyütür. At büyür, Ruşen Ali büyür. Ve her birinin içinde gün gelip Bolu Bey'inin üstüne düşmek için bir çığ büyür. Ali gözü kara bir yiğit. O küçük kar tanesi de eşine az rastlanır dirilikte doru bir kır attır artık. Ruşen Ali Çamlıbel yaylasını yurt eder. Etrafına kırk yiğit toplar. KÖROĞLU namıyla ün salar. Namında babasının intikamı yankılanır. Bir taraftan yaylanın eteklerindeki yollardan geçen kervanlardan yol harcı keser, eline geçeni fakire fukaraya dağıtır, diğer taraftan da Bolu Bey'inin üzerine baskınlar düzenler. Babasının intikamı için dövüşür. Bu baskınların birinde beyin kız kardeşi Döne'yi görür ve aşık olur. Bir baskın daha düzenleyerek Döne Hanım'ı kaçırır, hatunu yapar. At, avrat, pusat demiş atalar. KÖROĞLU bu üçüne de şiirler düzmüş koca bir Türk ozanıdır aynı zamanda. Ve bu koca yürekli ozanın yüreğine şiir ettiği biri daha vardır. Ayvaz. Dostu, sırdaşı, omuzdaşı. Gün olur Ayvaz kurtarır Köroğlu'nu Bolu Bey'inin elinden, gün olur KÖROĞLU Ayvaz'ı. Ve gün gelir, günü dolar Bolu Bey'inin. KÖROĞLU Bolu Bey'ini alt ederek babasının intikamını alır ve mazlumun ahını yerden kaldırır.
Ama burada son bulmaz destan. Bambaşka bir biçimde sonlanır. Bir gün bir delikli demire rast gelir Köroğlu. Bu nedir diye sorar, aldığı cevapla ürperir. Mertlik bozuldu der iç çekerek. Tüfeng icat edildi, mertlik bozuldu. Sonra kalkar ve sanki dünyanın bundan sonra gideceği o kötü yeri görür ve alır başını gider. Kılıcını Bolu Bey'inin boynuna nasıl çaldıysa, tüfengi de dünyanın suratına öylece çarparak gider. Onun gittiği yer, tüfeğin icadından bu yana ağır silahlarla donanan, dünyanın ağırına giden bir yerdir. Gittiği diyarın izi yerde değil, yürektedir. Bugün Balkanlardan İran'a kadar birçok yerde mezarı bulunan Köroğlu'nun asıl yeri, nerede olursa olsun, zulme karşı duran yiğitlerin yüreğidir. Selam olsun o kutlu yerlere, o kutlu yüreklere.